Ya bu ne ya?
Bu ne yo, bu ne yo, bu ne yo?
Boyum Allah kahretsin ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Kışkırtmanın ikincisini çekiyoruz. Kızlar beni yatağa bağlamıştı, değil mi? Ben onlara ne yapıyorum? Herkesin içinde rezil edeceğim. İnanılmaz hale sokacağım var ya. Gülcan bazı sebeplerden dolayı aramızda yok. Ama Gamze ile Ayça'nın benden çekeceği var. İşbirlikçilerim var. Sezer var. Sercan var her zamanki gibi. Bana yardım ediyorlar. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Gamze'ye ilk kışkırtmamızı çekiyoruz. Sezer'le ben işbirliği yaptım. Gamze şu an parkta. Onun yanına gideceğim. Sonra da ne yapıyorum? İş çıkışını ayarlayıp Ayça'yı otobüs durağında beklerken ona çok sulu bir şaka yapıyorum. Öyle kışkırtma yapılmaz. Böyle kışkırtma yapılır. İzleyin, görün. Bu arada beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Mutlaka bu kışkırtmamızı izleyin. Çok güzel olacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk kışkırtma yapacağım kişi gördüğünüz gibi aşağıda gösterelim. İşbirlikçim. Bakın aşağıda Gamze orada duruyor. Sezer'le konuştum. Sezer onu buraya çağırdı. Ne yapıyoruz ona? Kolunu kelepçeleyeceğim ve kafasını kırmızıya boyayacağım. Yaşasın kötülük. Hadi gidelim. Çaktırmadan çekelim. Gel. Selam.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Aa! Ne yaptın?
Aa.
Sen nereden çıktın ya? Aa!
Teşekkür ederim Sezer.
Dur bir dakika.
Ya. <laughs> Bir dakikası yok.
<laughs> Bir dakika.
Sezer.
Sezer abi bana ihanet mi ettin cidden? Aa! O ne? Ya amca ya. Çok kötüsün. Ya.
Bana bir bakar mısın?
Bakamıyorum, git ya. Ne o, sprey boya mı? Aa, nasıl koktu? <coughs> Ulan.
Biraz izleyelim. Nasıl oldu bakayım, bir de ben bakayım, bir de ben bakmam lazım. Nasıl gözüküyor?
Ne bu? Ana boya.
Sen kameraya sallar mısın?
Ya bu ne ya?
Bu ne yo, bu ne yo, bu ne yo?
Boyum Allah kahretsin ya. Yeter. Aa, kolum aa, çekme çekme. Ya.
Gitti gitti. Yeter yeter. Ulan. Ana bir de kırmızı mı bu? Yeter yeter.
Bakalım.
Boya bitti ya. Çıkacak mı? Çıkmazsa sorarım sana. Ulan şuna bak, kırmızı mı?
Kızıl. Bir dakika, bir dakika.
Ya. Ya anca ya. Çok kötüsün. Tamam yeter kolu. Lan.
Bitti.
Bitmez mi? Kolumu çöz.
<laughs> Gidelim mi? Hadi gidelim. Burada kalsın böyle.
Ha, beni burada bırak.
Bence burada böyle kalsın.
Ya Sezer abi. Şuna bakar mısınız ya? Kırmızı bir de.
Nerede kalmıştık?
Çöz. Çöz. Kolum vallahi acıyor. Çözer misin kolumu? Kim seçti bu boyayı? Çıkar inşallah.
Bilmiyorum.
Ya. Cidden çok kötüsün. Kolum çok acıyor. Kolumu çözer misin?
Çok iyi oldu. Kezban'a benziyor.
Kolum kolum. Kolumu çözer misin?
Neyse ki bu durumlar için tabii ki şeyimiz var. Yeter bence. Bu renk yeter. Böyle bir eve gitsin. Yeter. Alabilir miyim yardımcım? Makasımızı alabilir miyim? İşbirlikçimiz Sezer. Açar mısın?
Ya Sezer abi cidden.
Evet arkadaşlar, ikinci kışkırtmamız kime? Otobüs durağında bekleyen Ayça'ya. Şu an otobüs bekliyor. Biraz önce telefonla konuştum. Kışkırtmamız neyle? Bununla. Şimdi onu mahvedeceğim, mahvedeceğim. Hadi gidelim. Gidiyoruz şimdi arabayla. Arabamızı görelim. Arabaya biniyoruz ve onu ne yapıyoruz? Otobüs durağında sıkıştırıyoruz. Az kaldı. Abi ben size tarif edeceğim. Siz şöyle dönün. Tek başına mı otobüs durağında? Vallahi tek başına. <laughs> Tam dibine yanaş.
Onun için daha iyi. Dur bir dur. Ya bir dur gitsin, göremiyorum.
Kimsin sen? Kimsin?
Lan ne yapıyorum?
Allah belanı vermesin.
Hatice abi kusura bakma.
Ya sen var ya nereden buldun beni?
Ya yeter dondu.
Ya var ya.
Maskem sırılsıklam.
Arkadaş param verir misin ben biliyorum.
Sandın mı?
Ya sırılsıklam oldu. Arkadaşlar halime bakar mısınız? Beni bu halde parka rezil etti. Allah'tan park ev yani yürüme mesafesindeydi. Rezil olduk ama yapacak bir şey yok. Yürüyoruz ama. Yani o kadar insana bu saçla rezil olduk. Kötü duruyor mu? Kötü duruyor mu?
Neymiş o?